Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Control'ün yepyeni bir bölümüyle sizlerleyiz. En son ne yaptım gram hatırlamıyorum. Sadece sağa sola boş boş gittiğimi hatırlıyorum. Yani görev burnumun dibinde olmasına rağmen hiç fark etmemişim. Tamamen benim hatam. Özür dilerim. Fazla sövmeyin please. Hani fazla konuşmaya gerek yok. Direkt oyunu devam ete basıyoruz. En son nerede kaldıysak zaten anlarız ne olduğunu. En son Creeper'a benzer yaratıkları bir hatırlıyorum böyle. Geliyordu bize patlamaya çalışıyorlardı falan şerefsizler. Bayağı da bir canımı sıkmışlardı. Şimdi onları yakalanmadan halletmeye çalışacağız. Neredeyiz? Ne diyor? HR laboratuvarını bul. Araştırma birimi koruyucu çalışmalar. Araştırma birimi neresi? Ha, şuraya gideceğiz. Tamamdır. Ha pardon, doğru. En son o ablayla gidip konuşmuştuk. Marshall denilen ablayla. Ha, şuradaki. Ha, buna gelip konuşmuştuk. Konuşabiliyoruz mu hala? Şeye benziyor ya. Star Wars'taki bir tane bir uzaylı türü vardı. Ona çok benziyorlar. Şurada bakalım. Puanlarımızla bir şey yapabiliyoruz mu? Aa, bir tane yeteneğimiz var. Ama hiçbir şey kullanamıyoruz diye hatırlıyorum. Evet. Astral yapılar. Silah için bakalım. Bakayım bakayım bakayım. Neyse. Şöyle F diyelim değiştirebiliyorduk. G'de heh. Silahın üzerinde yükseltme yapabiliyoruz. Tamam. Kafadan vurduktan sonra enerji kazanımı %12. İsabet hassasiyeti. Şunu yerleştirelim. Tamamdır. Buradan gideceğiz sanırım. Biz aşağı inerken siz de hemen böyle parmağınızı yukarı kaydırıp böyle orada böyle beğen, abone ol. Fazla zor değil. Fazla zor değil. Yani her istediğiniz zaman abonelikten çıkabilirsiniz. İstediğiniz zaman beğenmekten vazgeçebilirsiniz. Her şey sizin elinizde olan bir şey. De o beyin ne lan? Daha önce yoktu o. Hemen inceleyelim. Sağ lob, sol lob, orta lob. Ha, zaten parça parçaymış. Okey. Omurilik soğanı. Beynin motor fonksiyonlarını falan hareket ettirir. Bakın. Bakın video izleyerek de bir şeyler öğrenebiliyorsunuz benden yani lütfen. Bir ruhu çenet değiliz ama işte olsun, biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bakalım nasıl gideceğiz oraya. Benim bak şuradan şöyle sağa dönüp şey yapmam lazım. Acaba o geldiğim yolda. Bak büyük ihtimalle yine geldiğim yol değil mi?
Şimdi şu tabelaları okuyalım. Hypnosis Lab. Darling'in HR laboratuvarını bul. Koruyucu çalışmalar. Exeter Lab, Hypnos, Astral Experimentation, Central Research, Parakinos. Neyse şurada Lab'a dediğine göre şuradan gideceğiz. Bir sağ alttan diyor gösterelim. Hadi gidelim. Buradan bir gidiş yolu falan var mı? Cartta curtta. Şuradan büyük ihtimal.
I see it. Another object of power?
Başka bir güç objesi mi?
They're just standing there, mesmerized by it.
Öldürek de sonra başımıza bela olmasınlar bunlar. Ne yapacağız burada? Ben bunu aldık. Buradan bir yerden bir geçiş meçiş bir şey mi var? Zaten buradan mı geldik? Yok. Buradan gelmedik. Ha. O şey. Tamam. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bunu sana fulllemem lazım. Ha şu yukarıdakini yapmam lazım. Ha, sağda camda gösteriyor. Şurada camda kısmında gösteriyor.
Şimdi şöyle bir şey yapmam lazım. Onu nasıl yapabilirim? Bak bunu yaptık. Bunu yerleştirdik. Şimdi şöyle yapıp, şöyle yaparsam, sonra şöyle yapıp, şöyle yapıp, şöyle yapıp, şöyle yaparsam yok. Bu bulmacayı çözeceğiz acaba. Kurtuluş yok. Tamamdır. 1000 IQ. Az önce ne oldu? Yani bilgisayar benim IQ'mu, zekamı, şeyimi falan karşılayamadı mı? Yani öyle düşünmüyor değilim şimdi. Bakalım. Oyuna devam et. Umarım şeyden başlatır. O puzzle çözdüğümüz <laughs> kısımdan başlatır. Yoksa tekrar da çözmek istemiyorum. Ya. Bunu aşağı atlayabiliyoruz mu? Yok. Neyse. Bir dakika. Neyse zaten geri buraya çıkmak gibi bir niyetimiz de vardı. Hızlı yolculuk nereye? Buraya. Araştırma birimi. Ya ama ne? Belki şuradan bir çıkış vardır. Bakalım şöyle nerede burası? Ha. Ha şuradan zaten çıkış varmış. Buradan gitmem gerekiyormuş. Hiç önemli değil. Bu arada ben onu bırakmam. O bulmacayı geri çözeceğiz. Sen gel bakayım. Hop. Ya korkan çocuğu olmaz. Ben niye geri çekiliyorsam ki? Burada ne var? Burada bir şey yok. Do not distracted baby. Bak bu patladığı zaman çok güzel etki yapıyor.
I see rangers over there. Have to help them.
Aha, gel bakayım buraya. Ritüel bölümü. Okey. Let's go.
<laughs> Hop. Şimdi öyle yapmayacağız. Sen gel bakayım buraya. Sen de gel bakayım buraya. Yani bunda fırlattığın şey de önemli bu oyunda. Bir tek bu fırlattığın şey de önemli. Tamamdır. Bunda aynı şekilde tam olarak kendinize çekmenize de gerek duymayabiliyorsunuz. Şu arkadaşı halletmem gerekiyor. Koltuğu alıp kafasına atacağım. Nereye gitti? Oo, yanlış kişileri çağırdık. Bakayım başka gelen giden var. Bunlara fazla yaklaşmayın. Bunlara kesinlikle fazla yaklaşmayın ama çok fazla sayıları var. 9 9 9 9 9. Nereye gitti o kırmızı? Bir dakika, boss mu geldi? Evet, boss gelmiş. Fuck. Oh no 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 no. Patlayan bir şey yok mu ya? Olabildiğince duvarlardan coverlanarak halletmeye çalışıyorum ama.
Oh. Yükselen ben değilim, alçalan duvarlar. Plakanı yerli baktım. Bu terli çok. Al bakalım sen bunu. Fırlatacak düzgün bir şey yok mu ya? Ah, bu kimyasal. Geberin lan hepiniz. <laughs> Tamam, şimdi yapabilirim. Bölgeyi temizliyoruz. IQ'muz işte orada bir tık fazla geldi. Büyük ihtimal şey yaparım ben. Geri döneceğim. Oraya büyük ihtimal geri döneceğim. Ben oraya gidip o Artifacts'a güç objesini açacağım. Büyük ihtimal çok önemli bir şeydi. Belki de bu boss fight'ında inanılmaz işime yarayacak bir şeydi ama. Tamam, bunu da açtık. Aslında dur. Hızlı yolculuk deyip buraya gidip gitsem mi acaba? Ya geç. Ana görevimizi yapalım. Ana görevimizi yapalım. Ondan sonra gideriz oraya. Let's go. Bir dakika dur. Ondan önce. G. Silahlar için yeni toplanabilir. Bunlara şeyler geldi. Bir dakika dur. Ne diyor? Bana ne takılı? Sağlık %19. Tamam. Element toplanı sağlık kazanımı %32. Enerji durumu %30. Geç. Geç. Silahlar için yeni bir şey var mı? Evet var. Bu neymiş? Atış hızı %20. İsabet hassasiyeti artı %13. Bendeki %12. Bunu takabilirim. Sağlık azken daha fazla hasar. Oo bak bu çok iyi. Bunu şuna takacağım. Buna takacağım evet. Buna da ne takayım? Tamam, bunu parçala. Bunu tak. Okey. Darlington'a doğru ilerle tamamlandı. Şu an soldan gideceğim. Bir dakika, ondan önce şuralara bakmak istiyorum. Evet, düşündüğüm gibi. Hop, çıkart bakayım buradan. Ne var buralarda böyle? Yani hikayeye bağlı bir şey olabilir diye düşünerekten geldim de.
Altered item number 52AE analysis, session 2.
Bozulmuş eşya analiz ikinci seansı.
I will begin by introducing various stimuli to the item. First, a low voltage electric shock. No response.
Tamam, düşük.
Next, I will introduce heat via a standard Bunsen burner.
Yani artifact bu mu?
No response.
Aa.
Next, a series of solutions will be applied.
Tamam ablacığım, sen yapmaya devam et. Ben gelirim bir ara yanına.
This way to the lab?
Bu ya laboratuvara mı gidiyor?
Okay.
Sanırım bebeğim. Bilmiyorum.
You must like these HRAs.
Lan yine deprem mi oluyor?
Sounds like Darling built them.
Neyse. Olmuyor.
And most of the things around here.
Darling işletmiş o. Tıpkı etraftaki bir çöp gibi.
If Marshall can't help us with Dylan, he's our next best bet.
Okey.
Assuming he's not dead. Or taken over.
Ele geçirilmediğini.
The Hiss.
Okey. Burada ne var? Ha, şundan yapmamı istiyor yine. Okey. Az önce IQ'sunu yetemediği benim çok rahat bir şekilde hallettiğim. Umarım tekrar bozulmaz. Acaba bilgisayar şeyi mi yetmiyor?
You led me here.
Beni buraya sen getirdin. Bu şeyi nasıl çalışacağımız hakkında bir fikrim var mı?
Any idea how to make it work?
Gram fikrim yok ablacığım ama halledecek. Halledecek. Hiç önemli değil. Okey. Kaydımız mükemmel şekilde ilerliyor. Hiçbir sıkıntısı yok.
Hello again, Director. It appears we have a new problem. We need to get the HRA machine working.
I've replaced a couple of spark plugs, but this looks a bit more complicated.
Darling must have had a system. Randomness isn't in his nature. The punch cards, the symbols, the terminals.
Toplanabilirlikler. Nerede? Raporlar geç. Astral gösteri. Ya tamam neyse dur. Sonra bakarız onlara.
How do they connect?
I'll see what I can do.
Bir ton şey yapmamız gerekecek büyük ihtimal. Sana geldik. Enter. Okey, seni aldım. Niye çalıştırmadı? Bir dakika, o zaman şöyle bir şey deneyeceğiz. Şöyle yaparsak. Bu oyundaki puzzle'lar hoşuma gitti.
So, we need to find all the punch cards.
Bunu da nereye takacağız? 1, 2, 3 diyor. Oo, bütün bunları aramamız gerekiyor ha. Ve bunları sonra kendi içerilerinde kombine mi edeceğiz? Sen varsın. Tamam.
Şimdi bu üst kata baktığımı doğru söylüyorsun.
Have you checked the upper floor?
Çok güzel info verdin bana ablacığım, sağ olasın. Üst katta da bir tane var. Bu dördüncü. Tamamdır. Büyük ihtimalle oradaki tahtadaki yazanlardan bir sıralamaya göre halletmem gerekecek ama bir deneyelim. Belki şansımız yaver gider. Beşini de sadece yerleştirmek yeterli olur. Olmuyormuş. Tamamdır. Etrafı inceleyelim. Etrafı incelersek düzgün bir şey bulacağımıza inanıyorum. Yani
Each punch card should correspond to a terminal.
terminale uyuyor. Hangisine uyuyor? Tam bunda bu takılı. Okey. Sendekini de alalım. Oo, bir dakika. Anladım anladım sanırım. Dur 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 dur. Bu iki numaraya gidecek. Evet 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 evet. Sen buna gideceksin. Bu 5 numaraydı değil mi? Evet, 5 numara. Sana 3 numara gidecek. Sana 2 numara.
These whiteboard drawings may be important.
Tamam, onlara bakıyorum zaten ablacığım bak. Bak 2'de 2'ye bu gelecek diyor. Bakalım 2'de ne var bende? Doğru mu düşünmüşüm? Evet, doğru düşünmüşüm. Tamam. Üstümüze geldiği sıralamaya göre de yerleştirmemiz gerekebilir. Şimdi ben de takılı olanlara bakmam lazım. Eğer buradaki 4 numaraysa 4 numarada bu mu takılı? Tamam, doğru. Şu an çalışabiliyor olması lazım. Bakalım.
Looks like he was working on something to do with these symbols.
Hayır, olmuyormuş. Bak, buradaki board'a göre ikinciye bunu yerleştirmem gerekiyor. Doğru yerleştirmiş miyim? Hayır. Bir dakika. Bu ikincininki. Sen ikincisin, gel buraya. Üçüncüye neyi yerleştirmemiz gerekiyor? Üçüncüye full dolu olanı yerleştirmemiz gerekiyor.
What do the symbols mean?
Tamam, full dolu olan üçüncüsüne yerleştirilmiş. Tamam. Birinciye o Umbrella şirketinin amblemine benzeyen olanı yerleştireceğiz. Tamam. Dördüncüye ise yarım olanı yerleştireceğiz. Yani şu mu dördüncü? Bir dakika. Yukarıdakine bakmam lazım. Yukarıdakine bakmam lazım. Binaki olduğumu insanlara kanıtlamalıyım. Tamam. Bu da sonuncusu.
Bir dakika dur hele.
What do these whiteboards mean?
Tamam, bu buna. Hadi bakalım nasıl olmuş. Çalışıyor olman lazım bu sefer. 2'ye bu. Tamam. 3'e içi dolu olan. Komple dolu olan. Tamam. 1'e pentagram, 4'e bu diye gösteriyor. Bu 4'ünkiymiş.
Try different combinations. One of them has to work.
Tamam ablacığım. Onlardan bir tanesi için yararlamadı. Biliyorum, beklettim seni, özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin. Çünkü ben burada zekamı kanıtlamaya çalışıyorum. Yani bu kombinasyonun şu an çalışıyor olması lazım anladığım kadarıyla. Bakalım. Feedback loop diyor. Yani bu... Ha bak, buradakine göre 5'e bunu koyamazmışım. Tamam. Benim görmediğim bir farklı bir board mu var? Bir dakika, hepsini şimdi üstümüze alalım. Bir. Hepsini üstümüze alalım. Kafamız karışmasın. Hepsini şimdi üstümüze bir alalım. Benim kafamı karıştıran bak, bu 1 1 buraya geliyor. 2 2 2 oraya gitmesi gerekiyor. Bu 3'e gidiyor. Tamam. Yukarıdaki de 4'te olması lazım. Şimdi yukarı çıkalım bir. 3 tane board var. 3 tane board'un kombinasyonunu yapmamız gerekebilir. Şimdi 4'te neyi gösteriyor? Bak. 1 ve 4 bununki bu. 1'e bunu koyacaksın. 4'e bunu koyacaksın diyor. 4'e ne diyor? Şunu koyacaksın diyor. Doğru muyum? Yok. 4'e bunu koyacaksın diyor. Buradaki gösterdiğine göre. Ya da dur bir dakika. Şimdi teker teker hepsini bir aradan çıkartalım. Öncelikle kartların elimize gelme sırasına göre yerleştirelim. Bu kaçıncısı oluyordu? Bu abimiz 4. Bahane lan. Bu 4. Elimize kartların gelme sırasına göre şu an çözmeye çalışıyorum. Bu 5 numara mı? Evet, 5 numara. 5 numaraya bunu yerleştir. 3 numaraya sen gel. 2'ye sen gel. 1'e de sen gel.
Şimdi bir deneyelim. Çalışmıyor. O zaman al bunların hepsini tekrar. Normalde bu kombinasyon şu an internette bakıp bulabilirim ama hiç öyle bir şey yapmak gibi bir niyetim yok. Kendi başıma çözmek istiyorum. Çünkü işin eğlencesi orada. Okey. Gerizekalı olmadığımı kanıtlamam lazım. Sana buradaki gösterilene göre 4 numarayı neye yerleştir diyor. Bunu yerleştir diyor. 1 numarayı da onu yerleştir diyor. Tamam. Yani şu bir garanti bu. Bak. Sen 4 numara mısın? Sadece sağ bu. Sen 4 numarasın. Okey. Hepsinde ortak bir çözüme bağlamış bu. 1 numara mı gösteriyor? Evet. Tamam, 1 numaraya sana yerleştirelim. Şimdi 2-3 için ne gösteriyor? Burada 2-3 için bir şey yok. Buradaki 2-3'e göre ikinci sıraya seni, şunu, üçüncü sıraya ise ortasını dolu olanı yerleştirmemizi istiyor. Dördüncü sıra için herhangi bir şey söylemiş mi? Yok, sonra zaten geride bu 5 numara kalıyor. Şimdi çalışıyor olması lazım. Ama ağzına sıçarım senin ha. Bak ben başka kombinasyon yok. Düşün bakalım, düşün. Başka nerede kombinasyon olur? Gözümün önündeki bir şeyse ve sonradan bunu fark edersem büyük ihtimal benim ağzımıza sıçacaksınız, biliyorum. Bir inceleyelim. Bak board'a bakıyoruz. Board'da ne gösteriyor? 2 ile 3'ün bir yerini değiştirelim. Oldu sanırım. Evet, 2 ile 3'ün yerini değiştirebilirsiniz diyor. Tamamdır. Hallettik, hallettik. Doğru mantaliteyle götürmüşüm. Sadece oradaki o ok olayını 2 ile 3'ün yerini değiştirmem üzerineymiş. Sizin de aklınızda bulunsun bu. Ne oldu az önce? Ne yaşandı?
The prism shattered.
Prizmi parçalanmış.
Darling's prototypes have a lot of issues. We need a new plan.
Tamam. Bize yeni bir plan lazım. Konuşalım ablacığım seninle.
We need more Black Rock prisms to make this machine work. Darling has another lab down in the Black Rock processing site and maintenance. That must be where he keeps the prisms.
I've been to maintenance already. I can find my way. But how long will that take?
Ya ne kadar sürecek?
Nothing here is simple. I need to ask her now, before I go. I need something from you first.
What do you know about Dylan Faden?
I knew this was coming. Lives are at stake here, and we need this machine working to save those lives. Once that is done, Director Faden, then we can talk.
She's right. As much as I don't want to admit it. I'm the only one who can help.
Yavaş yavaş gözümüzün böyle kızarması, ne bileyim,
Fine. I'll get the prisms first. Dylan will have to wait just a little longer.
oyunla alakalı bir şey mi yoksa efektlerle mi alakalı bilemeyeceğim şimdi.
But don't call me director.
Bana yönetici deme.
Jesse is fine.
Jesse is fine.
I'll call you Faden. Here, you'll need this keycard.
I call you favorite.
Thanks.
Thanks.
Emily Pope has set up a base in Executive. Once I have the prism, I'll meet you there.
Right. I'll move out immediately. And keep an eye out for Darling. Finding him might be the key to stopping the hiss.
It was just one large-scale HRA.
Geniş boyutu içerir.
It's there now.
Bu oyun neden bu kadar fazla ödül aldığını şimdi anlıyorum.
We are about to be exposed to a different kind of resonance.
Yani atmosferi olsun, oyun geçişleri olsun,
Hostile, viral, invasive resonance.
gerçek insanların bu şekilde entegre edilip böyle senaryo oluşturulması olsun. Bu arada senaryosuyla harbiden film ya da dizi o tarz bir şey ayarlanabilir.
That's what the Hedron resonance amplifiers are for.
Mini dizi ya da böyle bir film. Ama film için yeterli olmaz. Bir iki bir ikileme, üçleme tarzında bir film olabilir.
Taking the protection Hedron can provide us and keeping us from being wiped out.
Okey. Okey. Kaydımız çok iyi, güzel. Herhangi bir donma, takılma bir şey yok. Eski Topraklar Kulübü.
Here, this will lead back to Central Research.